Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arabaya. Araba. Bugün yeni araba alacağız. Bir yarışa gidelim. Yarısı yine gidelim. İki el atalım. Sonra araba alacağız. Tek atacağız. Bakalım. Güzel bir araba almamız lazım. Hızlı gitmesi için. Like atmayı unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Bildirim açmayı da unutmayın. Evet, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar 20 aboneye geçersek kendi yüzümle video çekeceğim. Hadi bakalım. 20 like'e geçelim. Araba kaydı ya. Bol bol da bir de yorum yapın. Arkadaşlar. Heh. Tam daha atalım. Sonra araba alacağız. Evet. Yarış başla 3, 2, 1 başladı. Araba 100 basıyor. Şimdi 150. Evet arkadaşlar. Böyle bitirince yine araba alacağız. Yarış bitmek üzere. Bitti. Şimdi araba almaya gidelim. Güzel bir kaydıralım. Şimdi arabamızı satacağız. 475 TL'miz oldu. 475. Hangi arabayı alsak? Paramız bu ne diyor tek. Hangi renk olsun?
Arkadaşlar mavi olsun yeter. Aldık arabamızı. Şimdi arabamızı tamirciye götüreceğiz. Boyatacağız arabamızı. Şimdi buradan hangisini seçsek? 25 TL'miz var. Arkadaşlar güzel oldu galiba. Alevli nasıl? Yok, rengarenk olsun. Evet arkadaşlar, aldık rengarenkli. Şimdi çok güzel oldu arabamız. Bakalım hızlı mı diye kontrol edelim. Evet arkadaşlar. En az 200 250 basar. Hızlı araba. Şimdi arkadaşlar çarpacağız. Yes, çarpmadık. Arkadaşlar gidiyoruz. Rampadan uçuyoruz. Uuu, arkadaşlar çok iyi uçtuk. Evet arkadaşlar, şimdi burada hız testini yapıyoruz. Bakalım ne kadar hızlı. Şimdi araba 220 basıyor. Araba çarpıyor yerlere. Gidiyoruz. Hızlı araba. Evet. Bay bay arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz. Bay bay.